Sancak başomuzlukta bir adet şamandıra.
Tamam. Arkanı dönebilirsin Kemal.
Kemal'im. Anne.
Anne. Annemi gördüm, şok oldum. Hani bir şey <laughs> şok oldum. Atamadım hala şokluk var üstünde.
Ama şimdi bu en büyük hediye değil mi?
Şu yılların hediyesi. Hiç unutulmayacak bir hediye. Ve İzmir Sahil Güvenlik Komutanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bana hiç unutamayacağım bir hediye verdiler. Ve artı çocuğumu verdiler.
Ay kurban olsun anne. Annem. Ay. Ay. Kurban oldum.
Hiçbir şeyden haberim yoktu. Heyet gelecek denildi. Muhafız olduğumuz için ben de tören bölüğündeydim Acemi Birliği'nde. Sanırım uzun boylu olduğum için de benim seçildiğimi zannettim. Böyle bir sürprizle karşılaştım. Şu an yani
Sürpriz ne? Kapıyı açtı.
Kapıyı açtım. Ben Mete Albay'ı bekliyordum. Annemi görünce şok oldum. Şu an gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Çok güzel bir duygu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle İzmir Sahil Güvenlik ay canım benim. Komutanlığına çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel karşıladılar. O kadar güzel ağırladılar ki bizi yani anlatamam.
Sizi aradılar.
Çok güzel.
Siz lütfen.
Aldığım en güzel hediye buydu tabii. Ömrüm boyunca unutamayacağım bir hediye bu. <laughs> Çok güzel.
Süper. Ne mutlu size. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Ay yavrum. Ay.
Şok oldum görünce harbiden, yani ne söyleyeceğim harbiden bilmiyorum.
Anneler Günü için planladığın bir şey var mıydı?
Hani anneler günde arayacaktım sadece, hani bir şeyim yoktu.
Hı hı.
Hani şurada da zaten az bir günüm kaldı doldurup
Ne kadar kaldı tezkereye?
70 günüm var.
Siz evladınızı gördünüz.
Çok sevindim.
Daha önce böyle bir anneler günü yaşamış mıydınız?
Hiç yaşamadım, ilk yaşıyorum. Hiç yaşamadım, daha ilk yaşıyorum.